Aşağıda kümeler arasında verilen ilişkilerden hangisi fonksiyondur? Fonksiyonun tanımını hatırlayalım. Tanım kümesindeki her bir eleman değer kümesindeki sadece bir elemanla eşleştiriliyorsa biz bu bağıntıya fonksiyon diyorduk. A şıkkına baktığımızda A elemanı 1 ve 2'ye gittiği için tanıma uygun değil. B şıkkında C elemanı boşta, her bir eleman gitmesi gerekiyordu. C şıkkını atladım. D şıkkında B elemanı 2 elemana gittiği için tanıma uygun değil. E şıkkında 2 elemanı 2 elemana gittiği için tanıma uygun değil. C şıkkında ise A, B, C elemanları 1, 2 ve 4 diye her bir eleman yalnız bir yere gittiği için fonksiyonun tanımına uygundur. A kümesinin elemanları A ve B, B kümesinin elemanları 1, 2, 3 olmak üzere aşağıdakilerden hangisi A'dan B'ye bir fonksiyondur? Küme şeklinde verildiğinde ve sıralı ikililer şeklinde fonksiyon sorulduğunda bilmemiz gereken şey şudur. X ve Y diyelim. X birinci bileşen, Y ikinci bileşen olarak isim alır. Birinci bileşen dediğimiz arkadaş tanım kümesinin elemanlarından oluşur. İkinci bileşen dediğimiz arkadaş değer kümesinin elemanlarından oluşur. O zaman bizim birinci bileşenimiz A ve B'den oluşmalı ve sadece birer kez kullanılmalı. Bu yüzden A şıkkı elendi çünkü A iki kere kullanılmış. B şıkkı elendi çünkü B iki kere kullanılmış. C şıkkı tanım kümesi birinci bileşen olarak verilmemiş, elendi. D şıkkı B diye bir eleman kullanılmamış, iki kere A kullanılmış, tanıma uygun değil. E şıkkı A ve B birer kere kullanılmış ve gittikleri eleman değer kümesinin elemanı, o yüzden fonksiyonun tanımına uygundur. A kümesinin elemanları 1, 2, 3, B kümesinin elemanları A, B, C olmak üzere aşağıdakilerden hangisi B'den A'ya bir fonksiyondur? Az önce söylemiştim. X ve Y diye sıralı ikili oluşturduğumuzda bu birinci bileşen, bu ikinci bileşen ismini alıyordu. Birinci bileşen tanım kümesinin elemanı, bu soruda yani B kümesinin elemanı, ikinci bileşen değer kümesinin elemanı, yani bu soruda A kümesinin elemanı olmak zorunda. A şıkkına baktığımızda 1, 2, 3 şeklinde verilmiş fakat bunların hepsi A kümesinin elemanı olduğu için tanıma uygun değil. B şıkkında da aynı şekilde 1, 2, 3 demiş, uygun değil. C şıkkında 2 kere A hatta 3 kere A kullanılmış, yine tanıma uygun değil. D şıkkında A, B, C birer kez kullanılmış ve gittikleri eleman 1, 2, 3 yani değer kümesinin elemanı. O zaman doğru şıkkımız Denizli. Yine biz E şıkkına bakalım. A var, B var, C yok, tekrar A var. Ne demiştik? Tanım kümesinin elemanlığı sadece bir kez kullanılmalı ve her biri kullanılmalı demiştik. O yüzden E şıkkı da olmaz.
A kümesinin elemanı 4, 6, 7, B kümesinin elemanı 1, 2, 4 olmak üzere A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonu f x1'e gitmiş, y2'ye gitmiş, z4'e gitmiş olarak tanımlandığına göre x artı y eksi z ifadesinin değeri en çok kaçtır? Şimdi birinci bileşenler neydi? Tanım kümesinin elemanlarıydı. Yani x'de, y'de, z'de A'nın bir elemanı olmak zorunda. Şimdi bizden istediği soru neymiş? X artı y eksi z. Bunun en çok olmasını istiyor. O zaman artı olan ifadelere büyük değer verirken eksi olan ifadeye küçük değer vermem gerekir. Yani x'e 7, y'ye 6, z'ye 4 verdiğimde bu işlemin sonucu maksimum olur. Bunun anlamı nedir? 7 artı 6 eksi 4'ten cevabımız 9, yani Edirne. Fonksiyonun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Ne demiştik? Birinci bileşen tanım kümesinin elemanlarını oluşturur. İkinci bileşen değer kümesindeki elemanlardan oluşur. Birinci bileşenimiz neydi? 1, 2, 3 ve 4 olarak verilmiş. Demek ki tanım kümesi dediğimiz kümenin elemanları 1, 2, 3 ve 4. Bu hangi şıkta? B şıkkında. Fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Sıralı ikili şeklinde verildiğinde birinci bileşen tanım kümesinin elemanlarından oluşur. İkinci bileşen değer kümesinin elemanlarından oluşur. Bütün değer kümesinin elemanı ikinci bileşen olarak yazılmak zorunda değildir. Ama yazılanların özel adı nedir? Görüntü kümesidir. Yani ikinci bileşende olan elemanlarımıza baktığımızda 4, 5, 6 var ve görüntü kümesi şu şekilde gösteriliyor. FA, gerçi FA diyebilmem için tanım kümesinin A olması lazım. Genelleme yapmış oldum. FA olabilmesi demek A kümesinin 1, 2, 3 olması, yani tanım kümesinin adı A kümesi olduğunda FA'ya biz görüntü kümesi diyoruz. Ve görüntü kümesinin elemanları da 4, 5 ve 6'dan oluşur. Yani cevabımız Edirne. Fonksiyonunun değer kümesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Olabilir demesinin sebebi nedir? Birinci bileşen tanım kümesinin elemanları oluşturur fakat ikinci bileşen değer kümesinin elemanlarından oluşur. Yani her bir eleman olmak zorunda değil, sadece o elemanları bulundurması yeterlidir. Yani mesela ikinci bileşen dediğimiz arkadaşta A var, B var, C var. Burada sorun yok ama bizim için değer kümesi şu şekilde bulunabilir. Değer kümesi eşittir. İçinde A olsun, B olsun, C olsun ama devamı da olabilir. Şıklara baktığımızda buna uygun şıkkımız B şıkkıdır. F A'dan B'ye bir fonksiyon olmak üzere A kümesi eksi 1, 0, 1 elemanlarına sahip ve fx'in denklemi 4x eksi 1 olduğuna göre FA görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir?
Tanım kümesi verilip görüntü kümesinin elemanları denklem şeklinde verilip sorulduğunda yapmamız gereken şey tanım kümesinin elemanlarını x yerine yazmaktır. Yani ilk önce x yerine eksi 1 yazarsam f eksi 1 eşittir 4 çarpı eksi 1 eksi 1'den eksi 5. Daha sonrasında 0'ı x yerine yazdığımızda 4 çarpı 0 eksi 1'den eksi 1. Daha sonrasında x yerine 1 yazdığımızda 4 çarpı 1 eksi 1'den sonucumuz 3. İşte bu bulduğumuz değerler görüntü kümesini oluşturur. Yani FA'yı oluşturur ve elemanlarımız eksi 5, eksi 1 ve 3'tür. Cevabımız Bursa. F A'dan B'ye bir fonksiyon olmak üzere A kümesi 0, 1, 3 elemanlarına sahip ve fx'in kuralı x kare eksi 1 olduğuna göre FA görüntü kümesinin elemanları toplamı kaçtır demiş. Ne demiştik? X değerlerini tanım kümesinin elemanları olarak tek tek vermeliyiz. Yani x yerine 0 verdiğimizde f0 eşittir 0'ın karesi eksi 1'den eksi 1. Arkasından f1 eşittir 1'in karesi eksi 1'den 0. Daha sonra f3 eşittir 3'ün karesi eksi 1'den 8. Bize bu elemanları topla demiş. Eksi 1, 0 ve 8'i topladığımızda cevabımız 7'dir. F A'dan B'ye bir fonksiyon olmak üzere FA yani görüntü kümesinin elemanları 1, 3, 4 ve fx'in kuralı x artı 1 bölü 3 olduğuna göre A kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat ederseniz bu kez bize görüntü kümesinin elemanları vermiş, yani sonuç kümesi verilmiş. Bunun anlamı nedir? Kuralı sonucun elemanlarına tek tek eşitle, yani görüntü kümesinin elemanlarını eşitleyeceğiz. O zaman x artı 1 bölü 3'ü ilk önce 1'e eşitlesem, içler dışlar çarpımı yaptığımızda x artı 1 eşittir 3, x eşittir 2 gelir. Aynı mantık, x artı 1 bölü 3'ü 3'e eşitlesek, içler dışlar çarpımı yaptığımızda x artı 1 eşittir 9, x'i yalnız bıraktık 8 gelir. Aynı mantık, x artı 1 bölü 3'ü 4'e eşitledim. İçler dışlar çarpımı yaptım. Buradan x artı 1 eşittir 12, x değerim eşittir 11 gelir. O zaman tanım kümemizin elemanları sırasıyla 2, 8 ve 11 olmalı. Bu hangi şıkta? C şıkkında. Aşağıdakilerden hangisi fonksiyon belirtir? Şimdi tanım kümesi, daha doğrusu kümeler şeklinde tam sayı, doğal sayı, reel sayı şeklinde verildiğinde amacımız şu. Tanım kümesindeki verdiğim her bir eleman değer kümesinde oluşmalı ve tanım kümesindeki her bir eleman değeri yani denklemi tanımsız yapmamalı. Mesela A şıkkına baktığımızda tam sayı ver, doğal sayı çıksın diyor. Hemen mesela burada f eksi 2 verdim. Eksi 4 oldu ve bu bir doğal sayı değildir. O yüzden fonksiyon belirtmez.
B şıkkına baktım. Tam sayı ver, tam sayı olsun diyor. Salladık. Ne verelim? 8 verelim. Mesela f8 dediğimizde 7 bölü 2. 7 bölü 2 maalesef tam sayı değil. O yüzden fonksiyon belirtmez. C şıkkımız doğal sayı ver, reel sayı olsun. Hemen bir tane doğal sayı verelim. Hatta rasyonel bir denklem olduğu için paydayı 0 yapan değer de doğal sayı olduğu için f1 diyelim. 1 verince eksi 1 bölü 0 tanımsız, uygun değil. Daha sonrasında D şıkkında z ver, yani tam sayı ver, reel sayı olsun. Baktığımızda reel sayı zaten akla gelen gelmeyen bütün sayılar. Rasyonel bir denklem olsa da payda zaten sabit bir sayıdan oluşuyor. Bu bir fonksiyon belirtir. Biz yine E şıkkının yanlış olduğunu gösterelim. Reel sayı ver, reel sayı olsun. Rasyonel bir denklemde paydayı sıfır yapan eleman tanım kümesinin elemanı ise zaten otomatikman fonksiyon olmaz. Yani burada x yerine 1 verdiğimizde 1 bölü 0 tanımsız olduğu için fonksiyon belirtmez. Aşağıdakilerden hangisi fonksiyon belirtir? Yine bir önceki sorumuzla aynı soru tarzı. Amacımız neydi? Tanım kümesinde verdiğin eleman değer kümesinde oluşmalı ve tanım kümesinin herhangi bir elemanı fonksiyonun kuralını tanımsız yapmamalı. Mesela biz A şıkkında f-1 versek direkt tanımsız olur. Örneklerden biri bu. B şıkkında tam sayı ver, reel sayı çıksın diyor. Yine aynı mantık. Eksi 1 versem tanımsız olur. Çünkü payda sıfırlanıyor. C şıkkında doğal sayı ver, reel sayı olsun diyor. Normalde karşıda rasyonel bir denklem olduğu için, yani yanında rasyonel bir denklem olduğu için eksi 1 verince tanımsız yapar derdim. Fakat eksi 1'i veremiyorum. Neden? Doğal sayı vermem gerektiğini söylüyor. Yani 0 ve 0'dan büyük değerler vermem gerekiyor. Haliyle burada bir problem yok. Bu bir fonksiyon belirtir. Diğer şıkların yanlış olduğunu gösterelim. Tam sayı ver, tam sayı oluşsun. Yine eksi 1 versek otomatikmen tanımsız olur. E şıkkı reel sayı ver, reel sayı olsun. Yine x yerine 1 yazarsam payda sıfırlandığı için tanımsız olur ve fonksiyon belirtmez. Cevabımız C şıkkı.